Of abi bu ne ya?
Hmm.
Tamam iki bitti bitti burası. Çok sıkıntı, çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Hadi aslan parçası. Şimdi drop zamanı.
Arkadakileri sal.
Gel vatandaş gel. Bir kurşun bir lira. Hadi lan Selçuk.
Helalsin abi be.
Atamadı ağı. Ağı atamadı manyak. Goodbye. Lan kaç tane araba attınız? Lan bu ne? Lan ne yapmışlar Lord?
Oo, eğim koymuş hepsi.
Tamam bu tarafı baydığın anda ben oraya çıkıp oynayacağım zaten. Selamlar arkadaşlar. Bugün Lord Cedric'le birlikte bam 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 dalacağız arkadaşlar ve pusuculara karşı efsane bir oyun oynayacağız. Gerçekten bakın Tokilere öyle pusuyorlar ki böyle fişekleri atıyorlar atıyorlar. on beş yirmi tane adamlar araba topluyor. Hiçbir yerden sokmamaya çalışıyorlar. Değişik fanteziler yapıyor. Toki pusucularına karşı mezarcı bakalım neler yapacak arkadaşlar. Bu arada beni unutmayıp hala izleyen arkadaşlarım gerçekten kralsınız. Seviyorum sizleri. İyi ki varsınız. Cansınız ya. Unutup gidenler çok fazla var arkadaşlar. Şimdi eski izlenmelere bakıp şimdiye baktığın zaman anlayabiliyorsun bunu. Anladın mı? Ama sizler hala buradasınız. İyi ki buradasınız. Şimdi güzel bir maç atalım arkadaşlar. Bu arada One Man Squad mı daha çok seviyorsunuz yoksa Duo Squad mı? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bugün Lord Cedric'le birlikte oyun oynayacağız. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Sol tarafa inelim mi? Sol taraf biraz daha boş gibi şu
Tamam abi.
Watch out!
taraf.
İnelim abi ya. Şu, şu taraf var ya, burası çok
Watch out!
Aha tamam.
güzel bence.
İndim. Tam oraya indim o zaman. Karli'ye düştüm.
Şöyle ben biraz sola attım kendimi.
Hayırdır inşallah.
Sağ alttan oynayabiliriz. Benim yakın fight silahım var çünkü. Baydım birini. Sol salma abi sen. Sola dikkat et. Biri burada pusuyor abi, dikkat et.
Marked a location.
Onun silahını almam lazım. Tek silah. Ben şu an çok iyiyim. Arkadan Grozalı sıkıyor abi. Buna dikkat etmen lazım.
O ortadan malzemeleri alıp kaçtı gitti abicim.
Solda hala biri var abi.
Ara arada.
Dikkat et buna. Pusuyor.
Tam arada. Önünde de var.
Aynen. Boost'umu basıp geliyorum. Geliyor abi bu. Bana kafaya geliyor.
Çatımda yatıyor biri. Bombala desem bombala.
Nasıl patlamadı? Canı çok az muhtemelen.
Öbür çatıya biri daha indi. Of abi bu ne ya?
Hmm.
Ya abi kilitliyorlar fight'ı ya.
Şu köşede abi tam. Tam burada.
Watch out!
Yapmadı. Tarafta bu çocuğa sıkıyor.
Tamam iki bitti bitti burası. Önümdeki kaldı sadece.
Bitti mi?
Önümdeki kaldı.
Duydum. Oynayalım mı?
İkinci katta mı çatıda mı?
Bekle abi, geldim. Çatı bir. Fight'tılar mı bunlar? Fight'tılar herhalde.
Çatıda değiller lan bunlar.
Bir alttaymış.
Neredeler bir tane? Düşme. Altta mı hala? Altta. Çatıda da var.
Nak abi bu. Arka vurdu. Çatı var bir tane de.
Tam çatımda ya. Ya bir git işine hadi.
Bu mu senin üstüne atladı?
Hayır ya. Oğlum çatı boş gibi lan.
Minili nak abi.
Tam toparladık herhalde ya. Çok sıkıntı, çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Ama ortadaki ne var ne yok çalmışlar ya.
Hmm, bu, o şey çaldı işte. Giden var ya. Lootum yok.
Al oradan biraz.
Şunu alayım, şunu alayım. Ben sağdaki
Şuraya rush atmamız lazım. İp atma var mı? Kanca var mı?
Şuradan dürbün çekiyorum. Yok, o da yok. Arkadan biri sıkıyor. Gördün abi burada. Senin önüne doğru geldi abi biri. Sağ doğru uçtu. Çok iyisin abi. Biri de onun sol tarafında.
Kaçıyor.
Gelme. Bir tık beklemen lazım. Sağlı sağlı koşuyorum ona doğru.
Bilmiyorum bir tanem, görmüyorum onu ya. Bunlar bizim şey malzemeleri çalan. O kayanın arkasında falan herhalde bir tanem ya.
Olabilir. O tarafa doğru koşuyor Deniz. Görmüyorum.
Bunu yumruklayacağım, beklesene ya.
Nice abi.
Hiç sevmem böyle şeyi de.
Tamam karışma.
Hiç sevmem böyle şeyi de ha. Hadi bakayım. Al. Mutluluklar kardeşim. Şimdi solda bir tane mek vardı. Çekip devam edelim mi?
Evet abi. Bir de bu solda bir tanesi şey yaptı.
Evet, ateş edenler vardı.
Solda biri sıkıyordu en son.
Evet evet. Oğlum çok gerdiler beni ya. Hadi aslan parçası. Şimdi drop zamanı.
O arkadakileri sal. Nereye gideyim? George Bull konteyneri dolu mudur?
Keyfine bak kardeşim. Diğer şey mekanlar dolu olabilir bu. Savaş sanatları mekanı var.
Konteyner yapayım, oradan da şeye sağdaki drop'a gideyim.
Yap yap. Keyfine bak, hiç sıkıntı yok. Daha kırk kişi var. Kalabalığız. Konteyner boş.
Konteynerde bir şey göremiyorum.
Bomboş. Sağlı git buradan da.
Hmm.
Sağa git şu alan var ya. Savaş sanatları bölgesi. Oraya gidelim. Gel vatandaş gel. Bir kurşun bir lira. Çok pahalı.
Var abi, adam direkt kafalıyor.
Soluna sağına crossluyum abi, sen rahatça takıl.
Gidelim buradan ya, burada bir şey yok ki. Bunda ama A V M gibi bir şey gördüm sanki.
Gidelim.
Yanlış hatırlamıyorsam ya. Lan arkamda biri var. Bak burada burada tam üstümde.
Ben uçtum he.
Hayır hayır üstümde. Ben yanlış ses almam.
Tamam bakıyorum.
Çatıda pusuyor burada.
Bakıyorum abi, çıkabilirsin çatıya şu an.
Vallahi mı? Tırsıyorum lan.
Bakıyorum bakıyorum. Göremedim.
Nasıl lan? Duydum burada ya. Abi durdum ya.
Yok mu?
Buldum buldum. Duydum yani. Duymama şansım yok. Gidelim mi?
Arabamızı getiriyorum ben. Ben şu benzini de alayım.
Tamamdır.
Şimdi Roza'ya doğru gidebiliriz.
İstediğin yere git. Daha kill çok. Daha buluruz. Daha ilk alan kapanmadı. Sende kaç kill var?
Aynen buluruz ya. beş var bende.
Onda bende var. YouTube! Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar tahmin etsin sizce kaç kill alırım? Ben yirmi beş görürüm diyorum rahat. otuz kişinin ya çıkaramazsın.
Ben bunu yirmiye çıkaracağımı düşünüyorum ya. Ama gerçi o kadar adam kalmıyor değil mi?
otuz üç kişi var. on beş, ben on beşi zor alırım ama alırım. yirmi beş yaparım. Fişek vardı.
Tamam, sen yirmi beş, ben on beş.
Fişek vardı önümüzde.
Nerede?
Solda ileride bir yerde. Tam emin değilim.
Marked a location.
İnmişti zaten çoktan soldan.
Şimdi buggy falan var buralarda.
Tamam devam et. Ha sağda sağda sağda.
Ben bu tepede adam görmüş olabilirim.
Araba atmışlar bak sağda. Burada attılar.
Marked a location.
Nerede? Göremiyorum. Tamam.
Lan kaç tane araba attınız? Lan bu ne? Lan ne yapmışlar Lord?
Oha!
Tepeye çık, tepeden oynayabiliriz.
Kapalıyorum abi onun altını.
İyi okey oyna. Oğlum bu bomba oraya işlemez ya.
Tutabilir ya. Tutmadı. Kapıyı kapatmışlar mıdır acaba?
Kapatmışlar.
Şu arkaya çıkamaz mıyız? Oraya bakıyorlar abi. Bunlar biliyorlar burayı. Abi sen burada bayılmazsan arkaya açıp da bayabilirim ha birini.
Aç hadi. Bayılsam bile bir kez canlanmam var ya. dört dakikası var daha.
Oo, eğim koymuş hepsi.
Tamam bu tarafı baydığın anda ben oraya çıkıp oynayacağım zaten.
Zaten buradan çok iyi görüşüm var sana.
Birini baydım.
Şu arabayı patlatayım, belki bayarım. Geliyorum abi arabayla. Çok iyisin abi.
Bekle bunları yumruklayacağım.
Benzinim bitti abi, benim de gelemiyorum. Benzin basıyorum.
Ha, Toki pusucuları. Ne haber lan? Ne oğlum mezarcıya yakalandınız oğlum, hayırdır? Gidin kumda oynayın bakayım. Hadi bakayım kumda oynayın. Bu Cedric yok mu bizim burada pusup beklememiz? Adamlar hazır mekan yapmış. Bunlar bence üstümüze atlayacak Lord. Lord bunlar bence üstümüze atlayacak. Bahse var mısın?
Buradan mı çıktın abi?
Ha yo, arkadan zıplanıp çıkılıyor ya oğlum, ip, ip at. Bak geliyorlar, seri gel. Güzel oynadım. Güzel oynadım. Güzel oynadım.
Gidelim abi.
Yo bence biraz duralım. Bunlar uçup gelecek ya şimdi, gelir buraya. Aynı yeri, mekanı.
Sesin gelmiyor abi bu arada konuşuyorsan.
Ana bir saattir konuşuyorum. Miki komple kapatmışım ya.
<laughs> Sesin gelmiyor.
Pardon, özür dilerim, özür dilerim. Ya şey dedim ya, bunlar şimdi yeniden canlanması var ya.
Önemli değil abi.
Bunlar tekrar buraya atlayabilir pusu için yine.
Hı hı.
Bekleyelim bir tık. Gelmezlerse gideriz. Ne dersin?
Bunlar öldükten sonra sayı artmadı.
Vallahi mı? Okey o zaman gidelim bir tane.
Hmm.
Ben dikkat etmedim şimdi, yalan değil. Son bir dakika daha yaşayabiliyoruz.
Poç. Poçinki'ye bakayım mı?
Bak bak hiç çok fark etmez.
Allah ne oldu arabaya?
Oğlum Red Zone düşürteceğim bizi illaki.
Gitmiyor. Ha buraya zombi düşmez ya.
Adamlara bin I Q oynadım var ya, adamlar ne yordu. Birini düşürdüm zaten, onun derdim oydu. Ya da sen düşürsen de oynardım. Birini düşürdüm zaten, biri kaldırmaya oynuyor. Bir kişi kalıyor. O bir kişinin de arkasına geçtim. Sağda savaş var.
Aha.
Ölmeyelim burada bak, canlanma yok, canlanma yok.
Abi şurada çatıya çıkalım.
Tamam olur.
Sağda. E, zıplayamıyorum burada niye?
Canı bir sen mi aldın lan? Vallahi helal olsun.
<laughs> Çaldım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Üst seviye takip sandığı falan var burada. Alsana.
Allah burada. S K S çıktı abi ya.
Oğlum bunlar yeniden doğdu.
Seni takip ediyorlar abi.
He, yeniden doğdu bunlar.
Hmm, seni takip ediyorlar.
Hadi gidelim.
M G. Bir saniye abi.
Oo, seversin. E yeniden doğdu bunlar.
Oo.
Süre varmış demek ki. Var mı bizim hala? Yok. Bitti. Saniyeyle bitmiş sırada, biliyor musun?
Bu çocuklar var ya, dua etsinler bunlar bize abi.
Niye?
Bizim sayemizde şeylere gitmedi. Neden ne onun ismi kaldı.
Ha aynen, biraz geç çekseydik onları direkt komple git. Yani on saniye bile değil bence. beş saniyeyle falan kurtardılar. Bak şu uçak onları götürüyor herhalde. Olabilir mi?
Şuraya Poçinki'ye bir bakayım da giderken.
Ama ölmeyelim bak şu andan sonra.
Kaldırma yeri de boş gibi.
Evet. Soldan gidelim bence ya. Buralar dolu olabilir. Oğlum bunlar acaba şu savaş sanatlarında mı savaşıyor soldaki?
<clears throat> Olabilir. Oraya da bakalım. Gatka'dan oraya uğrayalım. Oradan George'ya gideriz. Allah.
Fişek attım. Devam. Yavaş. Sol dolu, sol dolu.
Adam var.
Kalabiliriz burada.
Şurada duracağım. Burası iyi.
Aynen, okey.
Abi direkt karşımızdaki evde. Bu tek gibi ya.
Burada burada.
Teksin abi.
İki kişi.
Biri nak sol. O da nak.
İyi bari ya. Lan M K'ydı, korktum ya. Şeyi patlatacaktım Lord. Benzin bidonunu ya.
Ne abi?
Bak canı kalmadı. Bir tane bir, bir, bir vuruşluk canı kalmış lan benzin bidonunun. Diğer mermiler tutmadı arkadaşlar.
Bir uçak geliyor. Bu ne uçağı?
Bil bakalım ne buldum. A V M.
Ana fişek atmışlar abi dibimiz.
Nasıl?
Aa şuna bak. Aha.
Nerede?
Geldiğimiz yerde direkt şu kartonlar var ya şurada.
Ya ya bırak bu ayakları. Nerede ben göremiyorum. Yalan söyleme.
Allah Allah Allah. Sprey yiyorum. Baydı beni kayada. Safe'im.
İçeri girdi adam kafa atarsa buraya.
Geliyor.
İşte aynen bundan bahsediyordum. Eğim koymuş oraya.
Bomba çekmemiş. Buraya cross koymuş. Çatıya çıkacak abi, içeri gir.
Üstümüze geldi geldi.
Helal olsun abi be.
Hadi lan sen çok. Atamadı ağı. Ağı atamadı manyak. Oğlum bir şey diyeceğim.
Abi bunun çatısına bu arada çok zor atılıyor. Ben çıkamadım.
Bir şeyi kim attı ya, ben onu merak ettim Lord.
Thank you.
Fişeğe gidelim abi.
Kim attı onu ya Lord?
Buradan kitim abi.
Gel burada aracımız.
Geldiğimiz yerden direkt fişek atıyorlar.
Nerede bakayım drop hani?
Şimdi bakalım fişeği.
Bak hani yok oğlum, yalan söylüyorsun.
Tam buradan atmışlardı.
Hani?
Yok. Aa bak bak önümüzde.
Oo. Vay canına.
Da çocuk nerede?
Kimse yok ki. Dön geri ya, dön geri. Drop alalım dön.
Abi sen bunu giderken attığın fişek olabilir mi?
Allah Allah. Bak sen şu işe ya. Olabilir mi acaba? <laughs> Manyak ya.
<laughs> Aa, arabadayken atmaması lazım.
Atılıyor, saçmalama, ben atıyorum onu hep. Şu sağa gidelim mi? Drop'a gelen olmuştur belki. O benzin bidonu patlatmasaydım keşke, benzin vardı orada. Aha M G var.
Aha. Oy.
Etrafında dolaş, etrafında dolaş.
Önümüzde abi. Şurada durayım, hepsini vururuz.
Ben
Sağ biri.
yatıyor aracın arkasında da.
Sen çattan hepsini vurursun bu arada.
Kalabalık. Düşme evlat, düşme, kit basıyorum.
Solda abi biri.
Düşme evlat.
Tamam, şarjör değiştiriyorum.
Bomba salayım mı şuraya?
İki var. Salabilirsin abi. Molotof da salabilirsin.
Goodbye bro.
Nice.
Bunlara bir oynadım. Bak bak şuraya çarptırıp atıyorum. Dedim şey yapmasınlar.
<laughs>
Fantasy Online.
Çocuklara bir joystick yaptım var ya.
Valla.
Okey.
Şimdi Araçlara binip devam edelim. Ama bir şey değil mi? Burada fight'ta mesela biz son takımı vurduk. Ben burada son takımı vurmuşum.
Silmendi. Aynen.
Yoksa kaldırırdı, onlarla da fightlardım ben.
Harbi ya, şey yapsak.
Bilemem ki. Nereden bileyim ben?
Nerede olabilirler abi? Daha çıkayım mı?
Biz daha açık bakalım.
Biz iki, dört ve iki kalmış olabilir miyiz?
İnşallah. Nerede? Acaba arkamızda...
Nerede olabilirler?
Önümüzde yoklardı bunlar. Bence arkamızda olabilir mi?
Yok ya. Ben şuradan falan gelebileceklerini düşünüyorum ya, drop tarafı.
Watch out!
Allah Allah, ama oradan geldik biz. Dur bakalım buluruz ya.
Ee, nerede bunlar?
Ya A V M var biliyor musun? Ya dağdayız. Zevkli fight döner ya. Biz onları düşürürüz, onlar bizi düşürür.
Hmm.
Aynen aynen abi dediğin yerdeler.
Değil mi?
Aha şurada.
Marked an open door. Watch out!
Ben şurayı alayım da şuradan biri yükselmesin bize.
Celim adam bunun içine indi.
Watch out!
Abi yakın var sanki.
Yakın var lan.
Watch out!
Burada burada burada.
Sol arkasına geçtim ben. Öne çıkabilirsin biraz. Where are you going kanka? Where are you going kanka?
Kart takılmış onlardan.
Lan arkamda. Arkam.
Geldim abi, direkt önündeyim. Crossluyum.
Ha zıplıyor. Zıplıyor Crazy Boy. Vallahi çok geç fark ettim bro.
Evde kaldı bir.
Hmm, buggy'e binelim gezelim ya. Zıplayıp vurduğumuz varsa arkadaşlar affedin lütfen ne olur. Şu evden çıkacak biri ya.
Yok mu abi bakması?
Evden biri çıkacak abim ya. Ben A V M deneyeceğim, öl ölmesek var.
Sol yamaçta da yok gibi.
Var var, orada olduğuna eminim ya.
Tamam. <clears throat> Ben geziyorum abi, sen A V M at buna.
Okey. Bir iki mermi vuracağım önce hasar, ondan sonra A V M. Nereye gitti? Oradaydı bir tanem lan.
Ee, nerede bu?
Kit mi basıyor alan dışı acaba?
Bakayım, ayak sesi geliyor mu şöyle yakından yüzüne?
Yok yok ya, durmaz. Gelin gezelim bakalım ya. Aa önümüzde biri. Zıplıyor. Ana Max kusura bakma, ben arkadaşı da yok.
Bu oydu.
Bu oydu, bu oydu bence. Aynen beyazlı bu oydu ya.
Bu oydu.
Max seviliyorum brom. İyi ki varsın. Keşke maçın sonu böyle zıplamasalar da savaşsak. Onlar da konuşmak için yapıyor işte de.
Ne ya?
Ama o pusucu tokicilere ne yaptık öyle Lord?
<laughs> Abi orası manyaktı var ya.
Neye uğradığını şaşırdı onlar. Yatıyor önümde. Ha şu. Bekle tava atacağım ona. İndir beni.
<laughs> Bana sıkıyor ya bir de. Ne yapıyorsun lan deli?
La deli ne yapıyorsun? Lan Fadito. Ne yapıyor? Adam, bu, bu adam ikinci oldu. Düşün Lord.
<laughs>
Ya bu adam ikinci oldu Lord.
We're the best.
Abi bu adam ikinci oldu abi vallahi yani.
Gerçekten ya. Şu adam mı hak etti bu ikinciliği?
Azıcık o çocuk hak ediyor.
Marked a location.
Max hak ediyordu.
Abi çıldıracağım ya. Ama çok güzel maçtı. Eline koluna sağlık abi.
Senin de abi eline koluna sağlık, çok güzel maçtı abi.
Ne güzel oyundu. İzleyen, bize destek veren herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Söylediğim gibi zıplayıp vurmuş olan, yani zıpladığımız yok, biz zıplamıyoruz. Onlar zıplıyor. Zıpladıkları zaman vurduğumuz zaman bize lütfen kızmayın, sinirlenmeyin. Hem ban yeme riski var hem de onu geçtik bir video keyfi çıkmıyor arkadaşlar. Güzel de eğlenceli de, eline sağlık tekrardan Lord.
Evet, Lig Asus'ta yedi diyor benim. Ben, ben eksi çekmeme rağmen rütbe yükseliyor. Oo, benim hasara baksana. Sen bir, bir tık support oynamışsın ama olsun. Arkadaşlar beni izleyip destek veren herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki buralardasınız. Umarım keyif almışsınızdır. Ben Duo Squad'ları daha çok sevmeye başladım. Çünkü onunla sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz ya. Daha iyi geliyordur diye düşünüyorum sizlere. Sizce One Man Squad mı daha keyifli yoksa Duo Squad mı? Lütfen yorumlara yazın, tamam mı? Sizleri seviyorum kanka. Yarın yine saat ikide görüşmek dileğiyle. Bizi unutmayan herkese selamlar olsun kanka. Görüşürüz.